Diğer yarım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Seni seviyorum. Sağlıkla, mutlulukla daha nice güzel yıllarımız olsun.
Babacım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara.
Baba doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Ekrem. İyi ki varsın oğlum. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Evet.
Hoşça kal.
Doğdun Ekrem enişte, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Pastaya gelemedik ama üzülme. Biz buradan yeriz zaten. Bak.
10 numara 5 yıldız. Ekrem enişte doğum günün kutlu olsun.
My Life Ekrem enişte doğum günün kutlu olsun.
Sevgili enişteciğim, 10 numara 5 yıldız bir insansın. Doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yılların olsun.
Bugün umutların daha güzel olmalı. Hayatı daha çok sevmelisin.
Çünkü sen bugün doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Mutlu yıllar dayı. Mutlu yıllar dayı. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar dayı.
Dayıcığım doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Dayı doğum günün kutlu olsun. Yengem seni bu kadar seviyormuş. Şaka şaka kocaman seviyor seni.
İyi ki doğdun abi. İyi ki doğdun abi. İyi ki doğdun abi. Nice yıllara.
Nice yıllara iyi ki doğdun Ekrem Bey. Hayırlı akşamlar.
Seni seviyorum abicim. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun dayıcığım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun dayıcığım. Seni çok seviyoruz. Ailenle, eşinle, çocuklarınla nice mutlu yıllara. Serkan'ın selamı var. Doğum gününü kutluyor. Hepimiz seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. Babamın da çok selamı var. O da doğum gününü kutluyor.
Günün kutlu olsun dayıcığım. Allah uzun ve sağlıklı ömürler versin. Eşinle, çocuklarınla, tüm sevdiklerinle güzel günler geçirmen dileğiyle. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun dayıcığım. Nice senelere.
Dayıcığım, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte nice senelere. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun abicim, iyi ki varsın, mutlu yıllara. Allah uzun ömürler versin ailenle, mutlu senelere inşallah. Seni seviyorum, seni öpüyorum.
İyi ki doğdun dayı.
Dünyanın en iyi psikoloğu, doğum günün kutlu olsun dayıcığım, nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere Ekrem Çulfa. Allah uzun ömürler versin. İş hayatında başarılar dileriz.